Dünya Ticaret Örgütü'nde Çin, Hindistan ve Brezilya bir araya gelerek Amerika-Avrupa birlikteliğine karşı çıkıyorlar. Bundan sonra eskisi gibi kolayca dünyayı yönetemeyecekler. Dünya yönetilmez bir noktaya geldi. Bunu ben söylemiyorum. Amerika'nın uzmanları söylüyor. Kontrol Dışı Dünya isimli kitabını doksanlı yıllarda yazan Brzezinski açıkça biz dünyayı Sovyetler Birliği varken çok kolay yönetiyorduk. Şimdi yönetemez hale sürüklenebiliriz diye doksanlı yılların başlarında kendileri koydu. Out of control. Dünya artık kontrol dışıdır. Çünkü bakın ben demin size altı kutuplu dünya geliyor diyorum. Tek kutuplu değil. Ve altı kutuplu dünyanın ortasında jeopolitik merkezde otorite boşluğu var. Dünyanın geleceğinde eğer biz barışık sağlayacaksak dünyanın merkezinde bir yedinci kutup oluşturmak zorundayız. Tek
Ama sizi çatışmaya götürüyor o zaman Amerika. on iki Eylül öncesi gibi oluyor.
İşte bunu önlemek istiyorlar.
Çin dediğiniz zaman sanki dehşetengiz bir komünizm
O zaman Sayın Cevizoğlu, bakın
Söz, söz hakkı var mı?
tehlikesi var oluyor.
benim hareket bitirip bitiriyorum.
Rusya dediğiniz zaman e, bir komünizm tehlikesi oluyor.
Bana söz hakkı var mı?
Var.
E, sonuçta sizi bir çatışmanın içine atıyor.
Sayın Cevizoğlu. Tabii çok doğru.
Yani sizi o projeyle bu projeyle bölemiyor ama içinizde birbirinize kırdırarak bölüyor.
Efendim ben bölünmeyi bölgede bakın Büyük Orta Doğu Projesi bölgedeki bütün devletleri parçalamaya yöneliktir. Bunu ben söylemiyorum. Condoleezza Rice söyledi.
Ne dedi?
Fas'tan Endonezya'ya kadar yirmi iki ülkenin yapısı ve sınırları değişecek dedi. Bugünkü Amerikan Dışişleri Bakanı bunu açıkça söylediğine göre demek ki bu coğrafyadaki Müslüman ülkelerin hepsinin yapısı değişecek. Bu parçalanma ve dağılma süreci Irak üzerinden bölgeye yayıldığı noktada Türkiye bunun dışında kalamaz. Zaten bu akşamki konumuz Türkiye'nin güneydoğusu, <clears throat> Irak'ın kuzeyi bağlantılı yeni bir siyasi yapının gündeme gelmesinin sebebi de işte dünya savaşları sonrasında küresel süreçte bu bölgedeki yeni oluşumlar nedeniyledir. Daha önce şark meselesi olarak ortaya çıkan bu mesele bugün dünya çok kutuplu bir yapıya giderken dünyanın jeopolitik merkezindeki otorite boşluğu nedeniyle bu bölgenin ele geçirilme kavgasıdır.
Sizin bu görüşlerinizi paylaşan Türkiye'de politikacılar var mı? Ya da siz bu ya da siz bu görüşünüzü bazı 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 politikacılarla paylaştınız mı?
Efendim yavaş yavaş tartışılıyor. Benim hareket noktalarım var. İzin verin bir şey söyleyeceğim.
Bir devamı var.
Evet.
Ee, Türkiye'de bir milli güvenlik siyaset belgesi diye bir kavram var.
Evet.
Bu e, belgenin içinde buna benzer açılımlar var mı?
Şimdi efendim bu düşünceler bugün sanki Amerika'ya karşıymış gibi veya Avrupa'ya karşıymış gibi görülebilir. Ama bugün Orta Doğu'da Amerika ve İngiltere var. Ama yarın Amerika ve İngiltere çekilirse ki bakın dünya tarihine bakın, Asya'daki büyük imparatorluklar Orta Doğu'ya gelmiştir. Dünyanın merkezi. Avrupa'daki büyük güçler Haçlı seferleri on bir defa dünyanın merkezini ele geçirmek için bu bölgeye gelmişlerdir. Şimdi bakın, Büyük İsrail Projesi'nin savunucularından birisi olan Bernard Lewis'in bir kitabı var. Orta Doğu'nun geleceğiyle ilgili. The Future of Middle East. Küçük bir kitap. Sonunda diyor ki Bugün dünyanın merkezinde Batı hakim görünüyor. O nedenle dünyada Batı hakimiyeti var. Ama Batı eğer bölünür, parçalanır, dünyanın merkezinde birbirine düşer, dünyanın merkezini kontrol etme gücünü elinden kaybederse yarın Orta Doğu'da bir başka kavga başlayacaktır. Doğu'nun büyük güçleri Orta Doğu'yu ele geçirmek için mücadele edecektir. Orta Doğu'nun Müslüman coğrafyasını Hindistan, Çin ve Rusya kendi sınırları içerisindeki Müslüman nüfusu kullanarak ele geçirmek isteyecektir diyor. Demek ki dünyanın merkezinde jeopolitik olarak büyük güç eksikliği devam ettiği sürece dünyanın güçleri burayı ele geçirmek isteyecektir. Dünya tarihi de bunu koyuyor.
Peki.
Bugünkü olaylar da bunu gösteriyor. Şark meselesinden sonra merkezin boşluğu meselesinin gündeme gelmesi noktasında geleceğe yönelik olarak bugün Amerika ve İngiltere var ama yarın bunlar çekildiği noktada yarın Rusya gelebilir, Hindistan gelebilir, Çin gelebilir ama evet.
Rusya'nın kendisine faydası var mı hocam?
Rusya belli değil efendim. Yani dünyanın gelecekte nereye gideceği. Eğer Avrupa Birliği dağılabilirse ki dağılabilir. Amerika eğer bu savaş süreci Amerika'yı çok zorlarsa Amerika içeriden çökebilir. Zaten Amerika'nın içerisinde çok ciddi bir kavga olduğunu e, izliyoruz yayınlardan. Siz de izliyorsunuz. Yani bugün hiçbir güce dayanarak bir yere gidemezsiniz. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük imparatorluğu Sovyetler Birliği yetmiş beş yılda dağıldı.
İbni
Jeopolitik uzmanları diyor ki Sovyetler Birliği şimdi alan olarak alan olarak söylüyorum, alan olarak.
En büyük imparatorluk Osmanlı hocam. yetmiş yıl, altı yüz yıl yaşadı. Hayır.
Şimdi o Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Amerika Birleşik Devletleri de dağılabilir e, düşünceleri jeopolitik e, uzmanları tarafından yıllardır yazılıp çiziliyor.
Milli Güvenlik Siyaset Belgesi demiştim.
Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'ni ben hazırlamadığım için o konuda bir şey söylemek istemiyorum. Ben bir, Türkiye'nin yetiştirdiği bir bilim adamı olarak dünyanın gelecekte tek kutuplu değil çok kutupluya gittiğini, çok kutup arasında dünya hakimiyeti kavgasının devam edeceğini, dünyanın jeopolitik merkezinde bir otorite boşluğu olduğu sürece bu bölgeden işgallerin eksik kalmayacağını, bu bölgede işgaller gündeme geldiği sürece de bu bölgeden potansiyel üçüncü Dünya Savaşı tehlikesinin gündeme gelebileceğini söylüyorum.